Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatma. Şahika yok mu?
Yok efendim, bugün gelmeyecekmiş.
Tamam.
Alo.
Ender merhaba.
Kaya merhaba.
Bugün konuştuklarımızı düşündüm.
Ve?
Bunu seninle yüz yüze konuşmak istiyorum. Akşam bana gelir misin? Merak etme, baş başa olacağız.
Gelirim. Gelirim tabii.
Görüşürüz.
Okey. Görüşürüz.
Hoş geldiniz Ender Hanım.
Hoş bulduk Fatma. Kaya nerede?
Yok efendim.
Yok derken?
Size bir mektup bıraktı.
Bir söz bitişi Gibi son buldu sevişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir an duruşu gibi, ömrün gidişi gibi, veda ederken aşk ateşi gibi söner iç çekişler. Veda ederken aşk ateşi gibi söner iç çekişler. Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda.
Ender,
Aman aman acı yüzler, kurşun gibi izler.
çok düşündüm.
Son bakıştaki
Bana söylediklerinin gerçekliğinin artık önemi olmadığına karar verdim.
aman aman yandım aman,
Aramızda o kadar kötü olaylar yaşandı ki
son bakıştaki
artık bunların telafisi mümkün değil.
aklımızda. Aman aman acı
Keşke hırslarına yenilmeden önce pişman olsaydım.
izler, son bakıştaki kaldı aklımızda.
Çevremde olanlardan, söylenen yalanlardan bıktım. Oynanan sayısız oyun beni fazlasıyla yordu. Çok denedim. Ama bu düzene ayak uydurmam mümkün olmadı.
Bir söz bitişi gibi son buldu sevişler.
Şimdi huzur bulmak istediğim yeni bir hayata gidiyorum. Bunu da oğlum Yiğit'le yapacağıma inanıyorum.
Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edişler.
Ne yaşanmış olursa olsun. Yine de her zaman sana uzanacak bir el olduğunu unutma.
Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler.
Hoşça kal.
Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman
Ben de sevgili karıcığıma bir uğrayayım dedim. Hı?
gibi izler.
Bayağıdır evliyiz ama bana ilk defa karım dedi.
Bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda.
Sen ne kadar harika bir adamsın.
Aman aman acı yüzler, kurşun gibi izler.
Hı.
Son bakıştaki Gözler kaldı aklımızda.
Kötülük makbul
Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman.
Ah canım ablam ya, ah. Tarih yine tekerrür etti.
Ve Kaya bir daha gitti.
Maalesef bu sefer geri dönüşü olmayacak gibi görünüyor. Alışmamız lazım, kabul etmeliyiz.
Aslında hayat bana bir fırsat daha verdi bu aşkla ilgili ama ben kullanamadım. Bu yüzden Kaya'ya da kızamıyorum biliyor musun?
Ah ablam sen güçlü kadınsın, bunun da üstesinden gelirsin.
Diye diye ömrümü yaraladım Caner'cim.
Ah, ablacığım ama artık kızacağım sana gerçekten ya. Ne olur silkin ve kendine gel. Sen böyle yas tutacak kadın mısın? Ha? Canım ablam ya. Tamam, geçecek.